Bu sefer de asgari ücretle diğer ücretler arasındaki makas tamamen daraldı. Yani ülkenin büyük bir kısmı asgari ücretli olacak. En alt ücrette herkes birleşecek.
Yani maalesef.
Tek tek isterseniz
Ya peki Buyurun.
neler olabileceğini söyleyelim. Mesela genel sağlık sigortası primleri değişti.
Evet. Hı hı.
5384 liranın %3'ü genel sağlık sigortası 107 liradan genel sağlık sigortası 161 lira 52 kuruşa çıktı.
Anladım. <chuckles> Evet.
Genel sağlık sigortası çalışmayan birisi ister hastaneye gitsin ister gitmesin 107 lira borçlanırken şimdi 161.52 162 lira borçlanacak.
Bu parayı ödemek Yani.
Bağkur primleri değişti, ek 5 değişti, maliyet değişti, kıdem tazminatı değişti, AGİ rakamları değişti, işsizlik maaşı değişti. Mesela işsizlik, hemen işsizlik maaşı değişmeyecek bu arada. Çünkü işsizlik maaşı son 4 aylık brüt maaşın ortalamasına göre hesaplandığı için biz Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayında yeni asgari ücretle çalışan birisi Mayıs ayında işten ayrılırsa şayet işsizlik maaşını yeni rakamlara göre alabilir. Yeni rakamda da işsizlik maaşı da 5384 liranın en az %40'ı, en az işsizlik maaşı 2153 lira, en fazla işsizlik maaşı da 4307 liraya çıkmış oldu. Yani şimdi olumlu tarafları da var, olumsuz tarafları da var bu oranların.
Hımm.
Cebinden dediğimiz gibi parasını ödeyip emeklilik hayali kuran, çalışmayan, prim günü eksik olan özellikle kadınlar, isteğe bağlı prim ödeyenler büyük hayal kırıklığına uğrayacak. Çünkü ceplerinden çıkan para bir hayli fazlalaşacak. Toplamda 1144 lira ödüyordu isteğe bağlı ödeyenler. İsteğe bağlı primler yaklaşık olarak 1725 liraya çıkmış oldu. Aylık 1725 lira her ay gidip isteğe bağlı prim ödemesi gerekiyor ki artık emeklilik hayalleri kurabilsin.
Yani.
Kıdem tazminatı değişti. Kıdem tazminatı bir yıla bir brüt ücret. Yani oradan da binde 75 damga vergisi kesiliyordu. Ve bununla beraber kıdem tazminatı 3552 liraydı. Şimdi kıdem tazminatı 5300 lira gibi bir rakam oldu bu arada. Kıdem tazminatı bir yıla. Düşünün, siz çalışıyorsunuz, işten ayrılacaksınız. Aralık ayında ayrılmayın. Kıdeminizi hak ediyorsanız Ocak ayını beklerseniz toplamda alacağınız para %50.5 oranında arttı. Peki devlet
Çok önemli. Çok önemli bu.
memurlarının da yine emekli olacak devlet memurlarının da yıllar itibariyle ikramiyeleri ayrı oranda hesaplanacak mı? Tabii bunun da aynı oranda hesaplanması gerekiyor.
Örnek veriyorum, bir kişi asgari ücretle 15 yıldır çalışıyor firmadan, işten ayrılmayı düşünüyorsa 3552 lira karşılığında 53 bin lira alacaktı. Aralık ayında değil de Ocak ayında işi bırakırsa şayet Şebnem Hanım 26.900 lira daha fazla para alacak, 80 bin liraya çıkacak kıdem tazminatı. Kıdem tazminatı açısından da son derece oran olarak yüksek bir oran oldu. Çalışanlar Ocak ayında işten ayrılıp kıdem tazminatı alırsa daha yüksek oranda cebine para girebilir.
Aynen. Evet, bu çok önemli. Aman Ocak ayından önce ayrılmayın işinizden. Hakikaten çok fark edecek kıdem tazminatınız. Bu arada gerçekten de hani çok yoğun bir ilgi var yayına. Her zaman olduğu gibi Özgür Bey yayındayken tabii ki ilgi olmaması mümkün değil. Çok değerli bilgiler paylaşıyor Özgür Bey her zaman olduğu gibi E Tv Türkiye'de ve kendi kanalı Özgür Bey'in kendi kanalında. Sizlerden tekrar rica ediyorum. Hem E Tv Türkiye'ye hem Özgür Bey'in kanalına abone olarak yayınları izlerseniz hem gerçekten de çok diyorum ya önemli bilgiler paylaşıyor Özgür Bey. Bu bilgileri bildirimlerinizi açarak kolayca hemen yeni bir gelişme olduğunda size bildirim gelir, haberiniz olur. Hem de diyorum ya hem gündemi takip edersiniz, özel röportajlarla, özel Özgür Bey'in videolarıyla diyorum ya bilgi şu dönem, şu süreçte hakikaten çok önemli. Gündemi takip etmek çok önemli. O yüzden hem E Tv Türkiye'ye hem de Özgür Bey'in kanalına abone olmayı unutmayın lütfen ve beğen butonuna da basmayı unutmayın. Görüyorum şu anda binlerce kişi izliyor yayınları. Bu kişilerin de abone olarak izlemesini ve katkı sunmalarını rica ediyorum. Şimdi Özgür Bey tabii asgari ücret belli oldu. 4250 lira. Siz de asgari ücretin artmasıyla beraber işte nelerin artacağını çok da güzel özetlediniz, anlattınız. Bundan sonraki süreçte ne yaşayacağımızı yine çok güzel bir şekilde anlattınız ama inanılmaz bir şekilde şey geliyor. Emeklilerle ilgili mesajlar geliyor. Bu söylediğiniz şeyi yani 50.5 yapmalılar emeklilere de mutlaka, yoksa haksızlık olur dediğiniz noktada yaparlar mı?
Yapmaları gerekir. Aksi halde en düşük asgari ücret 4250 lira ise, yani bir kişi geçimini en az 4250 lirayla devlet sağlamalıdır diyorsa, emekli de yıllarca çalışmış, prim ödemiş, artık iş hayatından çıkmış, iş bulma şansı yok. Ona da siz 1500 lira verirseniz bu kişi aç kalır. En düşük emekli maaşına da en az diğer tüm emeklilere yansıtacak şekilde %50 oranında zam yapılması gerekiyor.
Ya tabii ki.
Aksi halde Dediğimiz gibi emekliliğin bir önemi kalmaz. Kayıt dışılık artar. Şu anda Türkiye'de yüksek maliyetle beraber birçok kişi kayıt dışı çalışacak. Kayıt dışı çalışmayı tercih edecek. Kayıt dışı çalışmanın önüne geçebilmek için maliyetlerin muhakkak düşürülmesi gerekir. Yüksek bir maliyetle beraber. Tamam, işveren diyor ki yanımda çalışanın canı sağ olsun. Ben bu kişiye zaten bir para vereyim, bu adam geçimini sağlasın. Geçimini sağlamazsa bana da yararlı olmaz. Bana da bir menfaat olmaz. Sabahtan gelip akşama kadar çalışacak. Ben bu 4250 lirayı da vereyim. Ama ben devlete bu 8500 lirayı nasıl ödeyeceğim diyecek.
Ya işte. Yani.
Yani sadece devlete değil. Yemek için lokantaya para ödeyecek. Yol parası ödeyecek. Bunların üstünden de primler ödeyecek. Sigorta primleri daha çok artacak. Bunlar için de prim ödüyor aynı zamanda. Kıdem tazminatı için, ihbar tazminatı için, gelmediği sürenin yıllık hesap, yıllık izin süresinin hesabı, bunların hepsini işin içine kattığımız zaman maliyet gerçekten çok arttı. Yani şöyle diyebilirim. Asgari ücrete oransal olarak iyi zam yapıldı. Ancak asgari ücret düşük kaldı. Maliyeti arttı. Yani burada net söyleyeceğimiz durum bu.
Aynen öyle.
Emeklilere de aynı oranda zam yapılmazsa şayet emekliler açlık sınırının çok altında, yoksulluk sınırının çok altında geçinemeyeceği, çok zora düşeceği bir parayla geçimini sağlamaya çalışır. Bu da mümkün olmaz.
Yani.
Bu nedenle hayatında emekli olduktan sonra hiç çalışmayan kişiler bile kirasını, elektriğini, doğalgazını, telefonunu, zorunlu ihtiyaçlarını, mutfak harcamalarını karşılamak için emekli olduktan sonra hiç çalışmayan kişiler iş arayacak.
Sürüm sürüm. Aynen öyle. Ya kaldı.
Kayıt dışı gidecek, sigortası sağda solda bir yerde çalışacak. Ya da sokakta artık mendil satan daha çok emekli görürüz.
Tabii. Ay çok üzücü ya gerçekten. Yani ki bu diyorum ya, asgari ücretle ilgili de zaten hani işverenler de gel seni sigortalı çalıştırayım, işte asgari ücret vereyim demeyeceklerdir emekliye. Dediğiniz gibi gençler bu anlamda zaten hani iş bulamayacaklar. Bundan sonrasında iş bulmakta çok daha zorlanacaklar. Zaten hani fazlasıyla işsizlik vardı. Allah sonumuzu hayır etsin.